Hazreti Muhammed'in hayatını anlamak deyince aklınıza sadece bir biyografi okumak gelmesin. Bu aslında milyarlarca insanın kalbinde yankı bulan o derin saygı ve sevginin kökenlerine inmek demek. Gelin bu yolculukta tarihi bir figürün ötesine geçelim ve onu çevreleyen bu derin bağlılığın katmanlarını birlikte aralayalım.
Düşünsenize, bir insanın hayatı nasıl olur da 1400 yılı aşkın bir süre boyunca milyarlarca insana ilham vermeye devam edebilir? Bu gerçekten de tarihte eşi benzeri çok az görülen bir etki. İşte biz de şimdi bu etkiyi yaratan sır perdesini aralamak için yola çıkıyoruz.
Bu konunun en önemli uzmanlarından Annemarie Schimmel'a göre sorunun cevabı Hazreti Muhammed'in kişiliği etrafında örülen o derin saygıda gizli. Ama bu sadece bir hayranlık değil. Bu, tarihi bir kişiyi alıp her çağda yeniden anlam kazanan, yaşayan, nefes alan bir örneğe, bir arketipe dönüştüren bir sevgi.
Peki, bu yolculukta rotamız nasıl olacak? Önce tarihin ötesindeki o mistik peygamber portresine bakacağız. Sonra yeryüzüne inip bir insan olarak Muhammed'i tanıyacağız. Ardından onu çevreleyen sevgi ve gizem çemberini, mükemmel ahlak örneği oluşunu ve son olarak da modern çağa nasıl ilham verdiğini inceleyeceğiz. Hazırsanız dalalım konuya.
İlk durağımız Hazreti Muhammed'in o bildiğimiz tarihsel kimliğinin bir adım ötesi. Yani onu sadece bir lider veya tarihi bir şahsiyet olarak değil de şairlerin, mistiklerin gözünden nasıl göründüğüne bakacağız. O kozmik, o manevi portreye odaklanacağız.
İşte Mevlana Celaleddin Rumi'nin bu sözü, bu bakış açısını o kadar güzel özetliyor ki, bu anlayışa göre o sadece bir insan değil, içinde bütün bir evrenin anlamının kaybolduğu, o anlamı barındıran bir merkez.
Şimdi o kozmik portreden yavaşça yeryüzüne inelim ve bu büyük manevi figürün aynı zamanda bizim gibi bir insan olan yönünü, o gündelik hayattaki Muhammed'i tanıyalım. Hayatı gerçekten de zorluklarla başlıyor. Düşünün, daha doğmadan babasını kaybediyor. Küçücük bir çocukken annesine, bir yetim. Önce süt annesi Halime, sonra da amcası Ebu Talib'in himayesinde büyüyor. Bu başlangıç, onun insani yönünü ve herkesle nasıl empati kurabildiğini anlamak için aslında kilit bir nokta.
Ve onun şu meşhur tavsiyesi var ya, işte bu, onun ne kadar pratik ve akılcı bir bilgeliğe sahip olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Yani körü körüne bir kadercilik yok. Önce sen elinden geleni yap, deveni sağlam bağla, sorumluluğunu bil, sonra Allah'a güven. Bu yaklaşım o mistik portreyle müthiş bir denge kuruyor.
Bu fikir şu sözünde de kendini gösteriyor. Yani bu dünya pasifçe oturup beklediğimiz bir yer değil. Aksine geleceği şekillendirdiğimiz, ektiğimizi biçeceğimiz aktif bir tarla gibi. Sorumluluk tamamen bizde.
Peki, hem bu kadar gerçekçi, bu kadar insan bir figür nasıl oluyor da böylesine yoğun bir sevginin, mistik bir bağlılığın merkezine dönüşüyor? İşte şimdi o sevgi çemberinin içine giriyoruz.
Bu sevgi yüzyıllar boyunca o kadar farklı şekillerde kendini göstermiş ki, bir yanda kutsal emanetlerine, işte o sandaletlerine, taştaki ayak izlerine gösterilen derin bir hürmet var. Diğer yanda anlatılan mucizevi hikayeler, onun adına edilen dualar, okunan salavatlar ve tabii ki onu övmek için yazılmış binlerce, on binlerce şiir.
Hatta bu şiir geleneğinin özel bir adı bile var, Naat. Naat demek sadece bir şiir türü değil aslında. Peygambere duyulan o engin sevginin en sanatsal, en kalıcı ifadelerinden biri. Bu türün zirve noktası nedir derseniz, o da kesinlikle Kaside-i Bürde'dir. Yani Hırka Kasidesi. Bu eser öyle bir etki yaratmış ki, Farsçadan Türkçe'ye, Urdu dilinden Malayya'ya, sayısız dile çevrilmiş. Yüzyıllardır bütün İslam coğrafyasında bir sevgi manifestosu gibi okunuyor, ezberleniyor.
Bu sevginin fiziksel sınırları nasıl aştığına dair en dokunaklı örneklerden biri de Veysel Karani'dir. Kendisi Yemenli bir mistik ve peygamberi hayatı boyunca hiç görmüyor. Ama ona öyle derinden bir sevgiyle bağlanıyor ki, rivayete göre Hazreti Muhammed onun bu sevgisini ta Medine'den hissettiğini, Yemen'den bana Rahman'ın kokusu geliyor dediğini söyler. Bu, manevi bağın fiziki varlığın ne kadar ötesinde olduğunun en güzel sembolü.
Tabii bu bağlılığın temelinde sadece mistik bir sevgi yok. Aynı zamanda onun ahlaki ve sosyal yaşam için mükemmel bir örnek, bir rol model olarak görülmesi yatıyor. Getirdiği toplumsal dönüşümün ne kadar radikal olduğunu en net veda hutbesinde görüyoruz. Şöyle bir karşılaştıralım. Yıllardır süren kan davaları tamamen kaldırıldı. İnsanları sömüren faiz kesinlikle yasaklandı. Ve o dönemin en korkunç adetlerinden biri kız çocuklarının diri diri gömülmesi. Bu kınandı ve kadınlar Allah'ın bir emaneti olarak haklara ve korumaya kavuştu. Bütün bu devrim gibi reformların temelinde ise çok basit ama o kadar da güçlü bir ilke yatıyordu. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Hepiniz eşitsiniz. Bu söz, kabileciliğe, soy üstünlüğüne dayalı o eski toplumu temelinden sarsan bir mesajdı.
Elbette. Bazı konular, örneğin evlilikleri, modern bakış açısıyla sıkça sorgulanır. Kaynağımızda yer alan Seyyid Hüseyin Nasır gibi düşünürler ise bu konuya farklı bir yorum getiriyor. Onlara göre bu, dünyevi bir zayıflık değil, tam tersine, hayat hayatı da dahil olmak üzere hayatın her alanını manevi bir düzleme taşımanın, dünyayı kutsallaştırmanın bir yoluydu.
Peki, gelelim günümüze. 7. yüzyılda yaşamış bir figürün mesajı, modern dünyanın o karmaşık sorunlarına nasıl bir cevap olabilir? Son bölümümüzde işte bu konuya, özellikle de büyük şair ve filozof Muhammed İkbal'in penceresinden bakacağız.
İkbal'in şu dizesi müthiş. Burada aslında Mekke'nin o eski, kibirli aristokratlarının ağzından konuşuyor, onların şikayetini dile getiriyor. Onun gözünde yüksek ve alçak hep eşit, kölesiyle oturuyor sofraya. Bu isyan neden? Çünkü Muhammed'in getirdiği mesaj, onların kurduğu bütün o hiyerarşik düzeni yerle bir etmişti. Bu, efendiyle köleyi aynı sofraya oturtan bir sosyal devrimdi.
İşte İkbal. Tam da bu yüzden peygamberin mesajında modern dünyanın en büyük belalarından olan ırkçılığa ve yıkıcı milliyetçiliğe karşı bir panzehir görüyordu. İnsanları kan bağına göre değil de ortak ideallere, inanca göre birleştiren bir ümmet fikri. İkbal'e göre bu, zamanın ötesinde bir çözümdü.
İkbal'in ona duyduğu o derin hayranlık şu dizede adeta zirveye çıkıyor. Sen çok iyi muhafaza edilen bir levhasın. Bu levhanın kalemi de sensin. Ne kadar derin bir ifade, değil mi? Yani diyor ki, peygamber hem ilahi mesajın korunduğu o levha, hem de o mesajı insanlık tarihinin kalbine yazan kalemin ta kendisidir. Hem mesaj hem de o mesajın yaşayan elçisi.
Toparlayacak olursak, Hazreti Muhammed'e duyulan bu asırlık bağlılığın sırrı, belki de onun tek bir boyuta indirgenememesinde yatıyor. O, aynı anda hem mistik bir ilham kaynağı, hem de ayakları yere basan pratik bir rehber. Hem kişisel ahlak için bir örnek, hem de toplumsal adalet için bir savaşçı. Hem tarihin içinde bir şahsiyet, hem de zamana meydan okuyan bir model.
Ve gelin bu yolculuğu zihnimizde kalacak bir soruyla noktalayalım. 7. yüzyıldan gelen ve kan bağını değil, insanlık ortak paydasını temel alan bir birlik mesajı, günümüzün o derin bölünmüşlüklerine, kimlik savaşlarına meydan okuduğunda bu bize ne anlama geliyor? Belki de bu tarihi mirası en canlı şekilde anlamanın anahtarı işte bu sorunun cevabında saklıdır.